Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak iki gün öncesinde başlatmış olduğumuz çekilişi açıklamamızın zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Çekiliş için tüm yorumlarınızı görmüş olduğunuz şöyle en baştan en sona kadar aldım. Öncelikle bunu söyleyerek başlayacağım. Ekstra olarak zaten hepinizin gözünün önüne çekeceğim için yani inandırıcılık konusunda herhangi bir sıkıntınız, şüpheniz olmayacak. Ekstra olarak bu çekiliş muhabbetinde kazanamayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olacak büyük ihtimalle ve onlar üzülecekler. Üzülmenize gerek yok. Tekrardan yaparız çekiliş, yani çekiliş yapmak bu kadar zor bir şey değil. Hani ondan dolayı kendinizi boşu boşuna üzmeyin abi bana çıkmadı diye. Şimdi şuradan hemen tüm yorumları C T R L A yaparak seçiyorum. Gözünüzün önünde. Ve C T R L C ile kopyalıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Gözünüzün önünde V P çekilişimizi yapıyoruz. Kazananla belirliyoruz ve direkt olarak yaptım. Vallahi hiç beklemeden yaptım. Ömür Kalkan ve Alp Aslantaş. Arkadaşlar. Ömür Kalkan ve Alp Aslantaş hayırlı olsun. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu iki arkadaşımız işte Alp Aslantaş ve de Ömür Kalkan. Kardeşlerim bana bu yorumun altına, daha doğrusu bu videonun altına, bu yorumun altına, bu videonun altına bana yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne diyeyim, bin iki yüz elli V P'niz hayırlı olsun arkadaşlar. Sonra bir tane daha çekiliş yapacağım. Şimdi çıkmayanlar üzülecek falan fistan. Çekilişler devam ediyor. Her yerde her binlerce çekiliş var arkadaşlar. Yaparız yine. Kendinize iyi bakın. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat altıda yeni video yayında bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz. Ve de yorumlar ve hakkında kısmından ucuz Valorant puan referans linkime ulaşıp ucuz Valorant puan alıp hem de beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda Discord sunucuma ve de Twitch T V Berk İnce adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi hemen başlıyoruz.
At dediğinizi atın.
Bomba dostum yolda.
Uzun vardı.
Gözlerini.
Dirsek olabilir.
Öldü.
C T dikkat, dirsek dikkat.
Düşman görüldü.
Şöyle bir zınkı koymam.
Dirsek tarafı yok.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Aldım dirseği. Helal beyler be.
Ne görecekler?
Abi inşallah hamam yoktur ya. Varsa şu an var, adam kafamıza kafamıza vurur.
Bomba dostum yolda.
Atamadım. Site var, site.
Çanta yolda.
Aldım.
Başka?
Helal.
Allah bir şeyler düştü. Evan olabilir, lamba olabilir.
Rinde.
Aldım. Helal sana.
Ama
Bir düşman kaldı.
nice beyler.
Nice bro. Oh korktum yemin ediyorum. üç vurmuşuz lan, ne güzel vurmuşuz. Çok güzel başladık arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder.
Karşılarında beni bulacaklar.
Şunu alalım. Bir tane vandal. Ve bu arada oyuncu koltuğumu gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Yeni oyuncu koltuğu aldım kendime. Hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yakın iki. Yakın iki sağda.
Bomba.
Hayır, şeyimi silahımı alın.
Abi ne yapıyoruz şu anda biz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel lan buraya gel. Zınkı koymam lazım kafalarına.
Git öl ya, daha iyi para gelsin.
Aynen aynen.
Gel lan.
Son otuz saniye.
Uzun.
<laughs>
<laughs> Helal.
Abi adamlara da bildiğin dalga geçtim ya. Güzel güzel.
Çık.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aldım.
Helal.
Lamba olabilir.
Tamam bakıyorum.
Bak sen. City'ye bakıyorum. City aldım.
Hı hı.
City var.
Heaven'a gideceğim.
City var aynen.
İki City var. Ben ses...
Şey yukarıda çıkabilir beyler.
Aynen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Vuruyor.
Ah be, orada City.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Bravo. Ya Phoenix yo. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim ya? Üzdün beni. Neyse güzel vurmuşuz ya. Güzel güzel. İyiyiz iyiyiz.
Atıyor multiyi, bekle.
At.
Çanta yolda.
Vur vur, solda solda.
Haydi.
Sage kaldır kanka.
Çaktım.
Sage arkandayım lan.
Sage.
Yes, yes.
Spike yerinde. Görevin daha
Eyvallah.
Nice.
<laughs> Ben siz yapamadınız değil mi?
Gelme.
birden fazla düşman.
Ya vuralım. Kör at.
Bir düşman kaldı.
Rastgele taradık arkadaşlar.
Helal.
Elinize sağlık. Abi belki hamam olabilir arkadaşlar. Bilmiyoruz ama. Varsa da yoksa da vuracağız agacım zaten. Aldım. Çekil çekil çekil. Nice.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Vurun onu, kaçırmayın kaçırmayın.
Kaçırma.
Kaçmasın puşt.
<laughs>
Lan koşuyor.
Gel lan buraya gel.
Eagle'ı var sadece, öldürmesek daha iyi aslında.
Öldürmeyin, para gel. Para gel. Aha burada.
Gör. Geliyorum.
Ya senin. Püh.
Körleyeceğim, bekle.
Vurdum.
Bomba dostum yolda.
Helal.
Söndü.
Orb alacağım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Öldü. Gel benimle. Aa var.
Burada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kanka burada burada. Ya yardım.
Geliyorum geliyorum.
iki iki.
İki burada.
Oğlum hepsi mi burada lan?
O hepsi burada galiba.
Girmemiz lazım. Sıçtık
Arkanızda.
Bekle, daha bir dakikamız var.
gibi ya.
Sen dolansana.
Dolanıyorum.
Gelmiş olabilir, gelmiş olabilir.
Hı hı. Çok heyecanlı bir an arkadaşlar benim için şu anda bu an.
Bekle geliyorum.
Tamam. Arkala.
Son otuz
Helal.
Öldüm.
saniye.
Gel benimle çıkman.
O da burada çıksın.
Bir düşman kaldı.
Çıktım.
Çık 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 çık.
Ayakta kalan son oyun.
Çıktım. İçeri Huka'ya girdi. Windows'a girdi.
Spike'ı kaptım.
Koşuyorum A'ya.
Koştun koştun. Zamanı yetiyor. Hiç oyalanmazsan zamanı yetiyor.
Son on saniye.
Bravo.
Spike yerinde.
Helal be sana. Ses verdi abi. İnanılmaz ses verdi salak.
Helal.
Aynen salak ses verdim mal. Kör atıyorum bekleyin.
<laughs>
Tut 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 tut. Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice.
Oyna oyna oyna.
Oyna abi.
Kuruyorum. Yardım kuruyorum.
Lamba bende. Tam lamba bende.
Değil bak.
Bariyer kuruldu.
A W P var içeride.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Ova'da kırk dört.
Çözüyor.
Aldım.
Daha da kalmadı.
Nice. Helal be oğlum.
Güzel.
Jet burada yedi.
Helal. Hadi gezelim ona gidiyse.
üç
Koş koş koş.
Oğlum ben burada ses aldım.
Oynadığınız site atlayın atlayın.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Adam yakın.
Tamam. Lan abi.
Aldım.
Yes be.
City var, City var.
İyileştiriyor.
City City.
Dolduruyorum. Duvar kuruldu.
Yüksek dikkat.
Spike yerinde.
Destek tam kapatmış dirseği.
yüz kırk.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Kesin seviliyor beyler ya.
Aynen.
seksen sekiz vurmuşum.
Lan.
Abi inanılmaz ya. Adam dirsekte pusuyor ya.
Allah kahretsin.
Şaka mısın abi ya?
Helal oğlum.
Eline sağlık.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
At.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Reyna körlüğü mi?
Bir.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi pompalı. City. Phantom aldı.
Tamam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
City.
Yerinde. Boş beleş.
Gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ikisi de orada.
Tamam.
<laughs> Helal lan sana.
Aşağı.
Helal.
Eyvallah.
İkiniz de durdunuz da öyle.
Bura bomboş, bura bomboş beyler. Kesin B, kesin B.
Bura bomboş sanırım. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Hiç ses yok burada. Oman sen kalsana, belki dönebilirler.
Aynen sen kal kanka. Vururuz onları.
Aldım.
Abi dur.
Helal.
Heal, heal. Hala burada.
Geliyor mu yardıma? Körleyeceğim. Kaçmış. Gel kovalayalım.
Bir düşman kaldı.
Gel abi.
Diğeri nerede bilmiyoruz ama kaçıyordu en son.
Aynen. Ben buradan dönüyorum, sen solda, sağdan git.
Tamam ben buradayım.
Buralarda olabilir. Helal sana.
Lan önüme çıktı.
Spike'ı görüyorum.
Yolda. Çanta yolda.
Ah be. Abi uçtuk ama çok mantıklı bir hareket olmadı gibi. <laughs> Ne dersiniz?
Can var mı Sage?
Lan bu ne? Boncuk atıyor.
Sage sana geliyorum kanka. Abi
Boncuk atıyor. Abi on yedi vurdum ya. Biraz daha fazla vurmak istiyorum.
Bir düşman kaldı.
Bu maçta M V P olmak istiyorum.
helal.
Aldım. Solda da varmış abi, inanılmaz.
Tamam.
Hep böyle oluyor ya bana.
Şimdi çürü.
<laughs> Abi bu nasıl bir embesil oynama tarzı kardeşim ya. Kusura bakmasınlar ama ya rakiptekiler Frankfurt'tu zaten de.
Bir düşman kaldı.
Helal. Arkanda Phantom var Bridge.
Öldüm.
Ya sen var ya tam bir. Ya of. Ya Cypher ya. yirmi ikiye ulaşamadım ya. Sol olabilir. Helal.
Bir düşman kaldı.
Side side side.
Spike yerleştirildi.
Yük yetersiz.
Helal.
Helal size beyler, elinize sağlık.
G G.
G G. Evet, arkadaşımla girdim. İkimiz de çok güzel bir şey döktürdük. Çok güzel oynadık arkadaşlar. Gerçekten elimize kolumuza sağlık diyorum kendi adıma. on sekiz tane kill, iki tane asist, güzel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Çekiliş tekrardan olacak, haberiniz olsun. Akşam Twitch yayından değilim. Belki de varımdır. Hiç bilemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.